Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. KPSS tarih soru çözümlerine hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün 17, 18 ve 19. yüzyıl Osmanlı siyasi ve ıslahatları hakkında, siyasi durum ve ıslahatlar hakkında soru çözeceğiz değerli arkadaşlarım. Bu paylaşımı özellikle yapmak istedim. Çünkü bu üç konu arasında gidip geliyorlar öğrencilerim. Özellikle 19. yüzyılda çok zorlanıyorlar. Antlaşmalar var. Siyasi olaylar var değerli arkadaşlarım. İttifaklar var. Islahatlar var. Her şey hakkında bilgi sahibi olacaksınız bu paylaşımda. Hazır mıyız? Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. Başlıyoruz. İlk önce 17. yüzyıldan. Hadi bakalım. Değerli arkadaşlarım, karıştırmamanız adına padişahlardan başlamak istedim. Bu ıslahat programını yürüten devlet adamı ve padişahlar arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Osmanlı Devleti 17. yüzyılda geniş bir ıslahat programı başlatmıştır. 17. yüzyıl padişahlarını eminim ki biliyorsunuz ve tokmak olarak da kodlamışsınızdır. Ama bu kodlamalar her zaman işe yaramaz. O yüzden siz bilin ve bol bol soru çözün. Şimdi Tarhuncu Ahmet 17. yüzyılda ıslahat girişimi yapmak isteyen sadrazamdır. Tarhuncu Ahmet denilince aklımıza ne geliyor? İlk denk bütçe geliyor değil mi? Ya da modern bütçe diyoruz. Tamam. Doğru. Köprülü Mehmet Paşa özelliği neydi? Şartla başa geçen sadrazamdı. Disiplini sağlıyor, işini iyi yapmayanın maaşını kesiyor. 3. Selim, bunu burada bırakalım. Genç Osman saray dışı evlilik yaptı. Şeyhülislam'ın fetva verme yetkisi dışındaki yetkilerine el koyuyor. Diyor ki sadece fetva çıkaracaksın. Genç Osman Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak isterken bununla beraber Merkezi Anadolu'ya taşımak istiyor. Aslında şöyle bir durum var. Merkezi Anadolu'ya taşımak istiyor. Anadolu'ya taşıdıktan sonra güçlü bir ordu kuracaktı. Orduyu kurduktan sonra da Yeniçerilere son vermek istiyordu. Ancak sonuç başarısız. Yeniçeriler tarafından öldürülen ilk padişahtır. 4. Murat ne olarak bilinir? Fatih-i Bağdat, yani Bağdat Fatih olarak bilinir. İçki, tütün, fal yasaklandı. Geceleri sokağa çıkma yasağı getirildi. Fenersiz kimse çıkamaz. Bununla beraber İstanbul ve Anadolu'da disiplini sağlıyor. Cevabımız 3. Selim. Bilgi vermek istemiyorum çünkü sonraki sorularda 3. Selim'le ilgili bilgi sahibi olacaksınız değerli arkadaşlarım. 3. Selim 18. yüzyıl padişahıdır. Gidelim ikinci sorumuza. Osmanlı Devleti'nin 16 ve 17. yüzyılda imzaladığı aşağıdaki antlaşmalardan hangisi İran ile olan diplomatik münasebetlerin arttığına kanıt olarak gösterilemez? 16 ve 17. yüzyılda değerli arkadaşlarım. Bağlantılı olduğu için bu soruyu eklemek istedim. Ferhat Paşa, Osmanlı doğuda en geniş sınırlara ulaştı. Hangi padişah? 3. Murat. Doğru mu? Doğru. Tarihi de yazalım. 1590. Nasuh Paşa. Tarihimiz 1612. 1611-12 yılları arasında gerçekleşiyor. Osmanlı Ferhat Paşa'da kazandıklarının hepsini burada geri veriyor değerli arkadaşlarım.
Kasr-ı Şirin günümüz Türkiye-İran sınırlarını büyük ölçüde çizen antlaşmadır. 4. Murat dönemi. Vasvar, işte bunu burada bırak. Seraf tarihimiz 1618 İran'la imzalandı. Küçük değişiklikler yapıldı. Ancak Vasvar Antlaşması 1664 yılında, şöyle yazalım. 1664 yılında Avusturya ile imzalanan antlaşmadır. Ve tarihi kaynaklar bize şunu veriyor. Diyor ki Osmanlı Avusturya üzerinde son kez toprak kazandı. Vasvar hangi ülkeyle imzalanmış? Avusturya ile. Dikkat edelim. Üçüncü soruya gidiyoruz. Bağdat Fatih unvanını alan Osmanlı padişahı kimdir? Bu kişi bozulan Yeniçeri ordusunu tekrardan güçlendiriyor ve o orduyla gidip Bağdat'ı fethediyor. İkinci Osman, az önce bilgi verdik. Saray dışı evlilik yaptı. Şeyhülislam'ın yetkilerini kısıtladı. Dördüncü Murat doğru cevabımız. Dördüncü Mehmet 6 yaşında tahta çıkıyor. Çok küçük yaşta çıkıyor. O yüzden ülkeyi valideler demeyelim, Valide Sultan ve sadrazamlar yönetecek. Dördüncü Mehmet ne olarak bilinir? Avcı olarak bilinir. Bu dönemde yaşanan en önemli gelişme Çınar vakasıdır değerli arkadaşlarım. Vakayı vakvakiye. Bu değil. Birinci Ahmet Ekber ve Erşet isimini getirerek verasete son şeklini verdi. İkinci Mustafa 18. yüzyılın başlarında gidiyor. Bilgi vermiyorum. Cevabımız Sultan 4. Murat olacaktır değerli arkadaşlarım. Böyle sorular niye ekliyorum biliyor musunuz? ÖSYM soruyor. Dikkat edelim. 17. yüzyıldan devam ediyoruz. 1683 yılında gerçekleşen 2. Viyana kuşatmasından sonra Osmanlı'ya karşı kurulan Kutsal İttifak'a hangisi katılmadı? Kutsal İttifak'ta yer almayan devlet hangisi? Avusturya, Rusya, Lehistan, Venedik, Malta. Katolik olmamasına rağmen katılan Rusya'dır. Ortodokstur. Ama yine de birleşiyorlar. Çünkü çıkar ilişkileri ön plandadır. Prusya yok değerli arkadaşlarım. Bazen şıklarda Fransa'yı da verebiliyorlar. Bu da yok. Prusya günümüz Almanya'dır. Ya da Piemonte'yi verebilirler. Piemonte günümüz İtalya. Bunlara dikkat edelim. Beşinci sorumuz değerli arkadaşlarım. Buna benzer bir soru hazırlamıştım. Hatırlıyorsunuzdur. Dikkat edelim. Bu bilgilere göre beklediğim soru tipi, bu bilgilere göre dönemin Osmanlı dış politikası göz önüne alındığında aşağıdaki devlet görevlilerinden hangisinin devlet içerisindeki önemi artmıştır? Karlofça Antlaşması'nın ardından Osmanlı Devleti'nde bürokratik unsurların askeri unsurlara göre daha fazla ön plana çıkmaya başladığı görüldü. Artık Osmanlı neye ağırlık verecek? Dış politikaya. Dışişleri Bakanı kimdi? Şeyhülislam fetva çıkarır. Bunu geç. Sadrazam padişahın sağ koludur.
Padişah olmadığında devlet işlerini o yürütür. Serdar Ekrem unvanıyla savaşlara katılır. Reisül Küttab. Doğru cevabımız. Defterdar. Maliye hakkında ne var ne yok her şeyi bilir. Divana gelir ve padişaha sunar. Kadı asker yani kaz asker. Günümüz Milli Eğitim ve Adalet Bakanı'dır. Kadı ve müderris ataması yapar. Cevabımız Reisül Küttab'tır. Şimdi 18. yüzyıla gidiyoruz. İnşallah orada yanlış yoktur. İnşallah orada bilgileri kapmışızdır. Osmanlı Devleti'nin 18. yüzyılda imzaladığı aşağıdaki antlaşmalardan hangisi kaybedilen toprakların geri alınma çabalarını sonlandırmış ve Avrupa'nın yakından tanınması için faaliyetlerin başlamasında etkili oldu? Yani kısaca diyor ki hangi antlaşmadan sonra Lale Devri'ne geçiş başladı? Prut, umutları yeşerten antlaşma. Burada Azak Kalesi geri alındı. Pasarofça doğru cevabımız. Küçük Kaynarca, Kırım bağımsız oldu. Yaş, Kırım kesin olarak Rusya'ya bağlandı. Belgrad Osmanlı'nın gerileme dönemindeki en kazançlı antlaşmasıdır. Burada sizden komutanı isteyebilirler. Komutan Comte de Bonneval değerli arkadaşlarım. Yani Humbaracı Ahmet Paşa. Padişah olarak 1. Mahmut. Cevabımız 1718 yılında imzalanan Pasarofça Antlaşması olacaktır. 3. Ahmet dönemi. Geldik 7. soruya sevgili arkadaşlarım. Taht değişiklikleri çıkabilir. Dikkat edelim. Sevgili arkadaşlarım. Şimdi Osmanlı Devleti'nde 1703'te yaşanan Edirne olayının ardından tahttan indirilen 2. Mustafa'nın yerine Osmanlı tahtına kim geçti? Şimdi 2. Mustafa niye indirildi? Feyzullah Efendi'yi gördün mü? Bu aklına gelsin. Feyzullah Efendi kim hocam? Feyzullah Efendi kimdir? Şeyhülislam'dır. 2. Mustafa artık yavaş yavaş Şeyhülislam'ın etkilerini artırma yolunda gidiyordu. Ve sıkıntılar baş göstermeye başladı. Sonrasında ne oldu? 2. Mustafa'yı tahttan indirdiler. Yerine kimi getirdiler? Lale Devri Padişahı. 3. Ahmet. 1. Ahmet. Ekber ve Erşet'i bil. Bakın çıkabilir. Ekber ve Erşet sistemi 1. Ahmet döneminde çıkıyor. Sadrazamı da sorabilirler. Kuyucu Murat Paşa. Şiddetle her şeyi bastırıyor. 1. Mahmut 18. yüzyıl padişahı. Bu dönemde ilk Batı tarzı askeri okul açıldı. İsmi ne hocam? Hendesehane. Geç. 1. Abdülhamit ulufe alım satımını yasakladı. Culusu kaldırdı. 3. Selim Nizam-ı Cedid dönemi olarak bilinir değerli arkadaşlarım. 3. Selim döneminde daimi elçilik Londra'da açıldı. Cevabımız Sultan 3. Ahmet olacaktır. 8. sorumuz sevgili arkadaşlarım. Devam ediyoruz. Bu soruyu özellikle hazırladım. Özellikle dikkat edelim. Kırım'ın elden çıkma sırasını sizden istedim. Sizler için hem tekrar olacak, hem tekrar hem de mükemmel bir soru çözüm. Kırım'ın elden çıkma sırası. Ben şifreyi sizlere vermiştim.
Bu kadar. İlk önce Küçük Kaynarca Antlaşması gelecek. Sonra Aynalı Kavak Tehkimnamesi. Bunlar hakkında bilgi vereceğim. Sonra yaş. Ele, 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 ele. Küçük Kaynarca ile Kırım bağımsız oldu. Ancak dini yönden Osmanlı'ya bağlı kaldı. Ve Osmanlı ilk defa savaş tazminatı ödedi. Aynalı Kavak Tehkimnamesi ile Rus yanlısı, bunu niye böyle hazırlamışım? Rus yanlısı Şahin Giray'ın hanlığı onaylandı. Yaş, Kırım kesin olarak Rusya'ya bağlandı. Tarihleri veriyorum sizlere. 1774, 1779, 1792. Cevabımız A şıkkı. Küçük Kaynarca'yı 1. Abdülhamit imzalıyor. Bakın dikkat edin. Küçük Kaynarca'yı 3. Mustafa imzalamadı. Tamam mı? Çeşme baskını o dönem ama. 9. sorumuz değerli arkadaşlarım. 18. yüzyıla devam ediyoruz. Birazdan geleceğiz. Birazdan geleceğiz 19'a. Rus ordusunu bataklıkta kıstırarak bozguna uğratan ve bunun sonucunda Prut Antlaşması'nın imzalanmasına olanak sağlayan kişi kimdir? Aklınıza şeyler gelmesin değerli arkadaşlarım. Şimdi Baltacı Mehmet diyor ki Rus ordusunu tarihten silebilirdi ama Çariçe'ye aşık oldu diye. Siz bunlar magazin kısmına bakmayın sakın. Sadece siyasi olaylarla ilgilenin. Şimdi Humbaracı Ahmet Paşa kimdi? Comte de Bonneval'di değil mi? Belgrad Antlaşması'nın imzalanmasında olanak sağlayan kişiydi. Baron de Tott ve Koca Ragıp. Bunlar 3. Mustafa döneminde önemli çalışmalara imza atan kişilerdir. Pargalı İbrahim Kanuni Sultan Süleyman'ın dostudur. Nasıl öldüğünü biliyorsunuz zaten. Kanuni görmedim diyor. Öldürün ama ben görmeyeceğim diyor. Baltacı Mehmet Rus ordusunu Prut'ta kıstıran kişidir. Rus ordusunu yeniyor ve Azak Kalesi'ni geri alıyor. Ve Ruslar İstanbul'da elçi bulundurmuyor ve İsveç Kralı ülkesine geri dönebiliyor. 10. sorumuz. Bundan sonra artık 19. yüzyıl geliyor. Kabakçı Mustafa isyanı sonucu tahttan indirilen Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir? Taht değişiklikleri geliyor. Bakın dikkat edin. 3. Mustafa hangi olayla indirildi? Patrona Halil. Karıştırmadınız değil mi? Patrona Halil'le indirildi. Yerine kimi getirdiler? 1. Mahmud'u getirdiler. Bu gitti. Bu değil. 2. Mustafa az önce söyledik. Edirne olayıyla indirildi. 4. Mustafa Alemdar Mustafa olayıyla tahttan indirildi. Yerine 2. Mahmud'u getirdiler. Dikkat. 3. Selim doğru cevabımız 1. Mahmud Patron Halil'le geliyor. Cevabımız 3. Selim olacaktır. 3. Selim Kabakçı Mustafa isyanıyla tahttan indirildi. Yerine 4. Mustafa geldi. Alemdar Mustafa ile 4. Mustafa'yı indirdiler. Yerine 2. Mahmud'u getirdiler. Olaylar böyle değerli arkadaşlarım. Bağlantıyı kurmanız lazım. 3. Selim Kabakçı Mustafa isyanı ile tahttan indiriliyor ve değerli arkadaşlarım 3. Selim'i öldürüp sarayın kapısına bırakıyorlar. Alemdar Mustafa yetişemiyor. Şimdi geldik asıl meseleye. Şimdi C şıkkına bakın.
Cevabı da verdim bu arada sizlere. Siz çözmüşsünüzdür zaten. 1821'de Mora'da başlayan Rum ayaklanmasının başarıya ulaşmasında hangisinin etkisinden söz edilemez? Rum ayaklanması nasıl başarıya ulaştı? Cemiyet destek verdi mi? Verdi. Rum cemiyeti. Avrupalı devletler Rumları destekledi mi? Destekledi. En büyük desteği İngiltere veriyor. Bakın Rusya değil, İngiltere en büyük desteği veriyor. Kavalalı mı? Bunu bırak. Mahmud'un bir tanesi geldi. Fransız ihtilalinin etkisi var mı? Var. Çünkü milliyetçilik akımından etkilendiler. Tepedelenli Ali Paşa isyan sırasında isyan ediyor. Osmanlı büyük buhranla uğraşıyor değerli arkadaşlarım. Kavalalı Mehmet Ali Paşa ne zaman isyan etti? Kendisine Mora ve Girit valiliği verilmediği için. Ve bu olaylar bundan sonra yaşanıyor değerli arkadaşlarım. Artık 2. Mahmud'un peşini bırakmıyor. Canım benim diyor sürekli. Bir de şöyle bir durum var. Osmanlı ile savaş olduğunda Mehmet Ali Paşa kendisi gitmiyor. Oğlunu gönderiyor. 12. soru. Bu dönem aşağıdaki hangi olay ile son bulmuştur? Avrupa'da 1815 Viyana Kongresi'nden başlayıp 1827 Navarin olayına kadar geçen döneme restorasyon devri denir. Viyana Kongresi'nin lideri Metternich'tir. Biz buna Metternich sistemi de diyoruz değerli arkadaşlarım. Metternich kim hocam? Şöyle yazalım. Metternich kim? Metternich kimdir? Avusturya Macaristan İmparatorudur. Buradaki amaç neydi? Çok uluslu yapıyı korumaktı. Biz buna restorasyon diyoruz. Peki nasıl oldu da sona erdi? Mısır sorunu. Kavalalı Mehmet Ali Paşa istediğini alamamıştı. Navarin doğru cevabımız. Boğazlar meselesi. Hünkar İskelesi ile Boğazlar sorunu ortaya çıkmıştı. Kırım. Osmanlı-Rus Savaşı. İngiltere, Fransa ve Piemonte Osmanlı'nın yanında yer alıyor. Sırp isyanı. Karaörgü önderliğinde Osmanlı'ya karşı ayaklanan ilk azınlık Sırplar olmuştur. Cevabımız Navarin. Şimdi buradaki amaç çok uluslu yapıydı. Ama Navarin'de Rumlara bağımsızlık verilmesi yönünde İngiltere, Fransa ve Rusya Osmanlı donanmasını Navarin'de yakıyorlar. Böylece restorasyon dönemi sona eriyor değerli arkadaşlarım. Çok uluslu yapıyı koruyacaklardı ama Osmanlı'nın donanmasını yakıyorlar. 13. sorumuz. Islahatlar var, merak etmeyin. Osmanlı Devleti'nde 19. yüzyılda yaşanan aşağıdaki gelişmelerin hangisinde Fransız İhtilali'nin etkisinden söz edilemez? Şimdi Fransız İhtilali hak, hukuk, adalet, eşitlik ve özgürlüğü beraberinde getirdi. En önemli sonuç milliyetçilik akımıdır. Ermeniler Fransız İhtilali'nin etkisi. Kendi devletlerini kurmak istiyorlar. Girit Rumları Yunanistan'a bağlanmak istiyorlar. Milliyetçilik. Mora'da Rum isyanı. Milliyetçilik. Arnavutluğun, bunu burada bırak. Bunu burada bırak. Kavalalı Mehmet Ali Paşa ayaklanması.
Şimdi şöyle bir durum var. Ben bu soruyu iptal edeceğim. 19. yüzyılı istemiş. İptal etmeyelim değerli arkadaşlarım. Cevabı oğlum bu Mehmet Ali Paşa bir de yemin ederim şu anda fark ettim. Mehmet Ali Paşa sürekli karşımıza, inşallah sınavda çıkar. İnşallah. Bir önceki paylaşımda da var değil mi? Mehmet Ali Paşa artık bizim de peşimizi bırakmıyor. Şimdi değerli arkadaşlarım şöyle bir durum var. Duyuyorum sizi, merak etmeyin. Arnavutluk 20. yüzyılda bağımsız oldu hocam. Balkan Savaşları'nda. Ama o 19. yüzyılı istemiş. Biz devamını getirelim. Tamam mı? Soruyu iptal etmeyelim. Çünkü güzel bir soru. Soruyu iptal etmeyelim değerli arkadaşlarım. Yanlış olmuş. 19. yüzyıldan sonra Arnavutluk da Fransız ihtilalinden etkileniyor ve kendi devletini kuruyor. Osmanlı'dan ayrılan son azınlık oluyor. Bunu bilin. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Bunu bilin. Ama Mehmet Ali Paşa ayaklanması Fransız ihtilalinin etkisi değildir. Valilikleri istiyor sadece. İngiltere ve Rusya olmasına rağmen yine de valiliklerini istiyor. Ve en sonunda Londra Konferansı'nda istediğini alıyor. Geldik 14. soruya. Osmanlı Devleti'nde halk ilk defa aşağıdaki belgelerden hangisinin yayınlanmasının ardından kazandığı haklar doğrultusunda yönetime katılma hakkı elde etti? Öğrencilerimin en çok karıştırdığı noktalardan biri. Tanzimat Fermanı geliyor, bunu da alıyorlar. Bakın değerli arkadaşlarım, Tanzimat Fermanı'nda halk yönetime katılmıyor. Bakın buna dikkat edin. Halk ilk defa ne zaman yönetime katılacak? Kanunu Esasi ya da birinci meşrutiyetin ilanı. Tanzimat Fermanı'nda anayasa süreci başlıyor. Kanunname-i Ali Osman, Fatih Sultan Mehmet'in hazırladığı ferman, kanunname. Senedi ittifak ayanlarla imzalandı değerli arkadaşlarım. Ayanların varlığı tanındı. İkinci meşrutiyetin ilanı, halk bir kez daha yönetime katıldı, meclis açıldı. Ve çok partili hayata geçildi. Kanun-u Esasi'yi hazırlayan kişi kimdir? Komisyonun başkanı kimdir? Sizden istiyorum değerli arkadaşlarım. Kanun-u Esasi'nin başındaki kişi kimdir? Kim hazırlıyor? Komisyon başkanı kim? Bence yaparsınız. 15. soru. Tanzimat Fermanı'nı Gülhane Parkı'nda okuyan Mustafa Reşit Paşa'dır. Osmanlı Devleti'nde demiryolu yapımını bir devlet projesi haline getirerek Berlin'den başlayıp Bağdat ve Hicaz'a kadar uzanan demiryolları yapılmasını sağlayan padişah kimdir? Berlin'den cevabı çıkarmanız mümkün. Çünkü Berlin Antlaşması'ndan sonra 2. Abdülhamit İngiltere ile Fransa'nın Osmanlı topraklarını işgal ettiğini görünce hangi devlete yanaşıyor? Almanya'ya değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Abdülaziz yurt dışı seyahatine çıkıyor değerli arkadaşlarım. 2. Mahmut yurt içi seyahatine çıkıyor. Karantina uygulaması getiriliyor. Divanı kaldırıyor. Yeniçeri ocağını kaldırıyor. 2. Mahmut'tan sonra gelebilir. Dikkat edin değerli arkadaşlarım. Biliyorum bunları çok karıştırıyorsunuz şu dördünü.
Bunun için kodlama yapabilirsiniz, şifreleme yapabilirsiniz ama elinizden geldiğince soru çözün. Sultan Abdülmecit Tanzimat ve Islahat fermanlarını yayınladı. 3. Selim 18. yüzyıl padişahı. 2. Abdülhamit döneminde bizim bilmemiz gereken 1. ve 2. meşrutiyettir. Bakın bunlar çok önemli. 1. ve 2. meşrutiyet dolaylı olarak sorulabilir. Zorlaştırabilirler işinizi. Tamam mı? Cevabımız A şıkkı. Son soruyu size bıraktım bu arada. Bir soru yöneltmiştim sözlü olarak. Bu da size. Diğerlerini açıklarsanız arkadaşlarınıza yardımcı olursunuz. Kimsesiz çocuklar için yaşlı ve bakıma muhtaç insanları barındırmak amacıyla 2. Abdülhamit döneminde açılan ve günümüzde de aynı isimle çalışmaya devam eden kurum hangisidir? Darüşşafaka, Darülaceze, Darül Bedai, Darül Elhan, Islahane. Yorumdayız. Beğenip yorum yapmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın.